Eyledim, eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini canan serime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı.
Sevdalı gönüllere selam olsun, selam olsun. Fatihlerin nesline selam olsun. Muhabbet erlerine selam olsun. Sevdalı gönüllere selam olsun, selam olsun. Fatihlerin nesline selam olsun. Muhabbet erlerine selam olsun.
Gönüllere selam olsun. Selam olsun.
Yüzünüzü almıyorum, korkmayın.
O kadar
Ben böyle nasıl
Hiç sevmediğim
Eli çekiyor, sen çek.
Her yerde
Ya sıra geldi Kadir askerde işte.
Çocuğu götüreceğiz artık. Sen geldin şimdi Kadir'i.
15 ay önce beni yolladı, diyor ki seni daha dün yolladım.
Abi hoş geldin lan.
Jandarma komando. Doğru Güneydoğu işte.
Bence de olmaz ya.
Ya aman Allah ne yazdıysa o, hayırlısı olsun. Ben yani onda şeyim yani ama memleketimiz için kötü bir zaman diyor.
Evet, evet.
Yoksa ki ben ona inanıyoruz Allah'tan. Her şey Allah'tan.
Olacaksa orada da olur, burada da olur. Ama asıl Türkiye'yi savaşa sokacaklar.
Ben de öyle dedim. Şu anda dünya savaş halinde.
Oyun oynuyorlar.
Savaş halinde.
Suriye'yi kışkırtıyorlar. Buraya yaptırıyorlar.
Suriye ile İran ya.
PKK'ları
Suriye ile İran.
Hoca geldi.
Var.
Önümüze yüksek dağlar çıksa da yararak hedefe yürüyeceğiz. Coşkun nehirlerin üstüne köprü.
Sen değil miydin
Yok.
Selamünaleyküm.
Nefesimi şaşırdım burayı. Ben aşağıda boğuluyormuşuz sonra. Hoş geldin.
Buraya giderken oksijen parası yapacağız abi. Hadi. Olduğu vakit şey yaparım onu ben.
Millet için kıyama, millet için kıyama, devlet için
Askerin hatasını yapıyorsun ama hadi hayırlısı.
Mücahit, Erbakan hocamızsın bizim canımız.
Ne yaptın orada? Askerlik mi yaptın? Ben ya 5 yıl. Öyle mi?
Alemin İslam'da en imamı, kuşlarında
Ben askerlik yaptım. Ha. Gideceğimiz yer şeyde Alayköy. Tamam. Lefkoşa ile arasında mı? Çok uzak mı? Değil. Uzak değil. Zaten Kıbrıs'ın bir ucundan diğer ucuna 1,5 saatte varıyorsun yani. Yollar düzgün.
Cevdet Başkan hoş geldin.
Şey nasıl orada?
Allah razı olsun. Hoş geldin.
5 yaptım ya. Anadolu Gençlik Derneği'nin
Millet için yılmadan, millet için yılmadan, devlet için yılmadan, kavgaları verensin.
Kıbrıs'ın en büyük sivil toplum örgütü. ESKAT olarak geçiyor. Evrensel Sevgi ve Kardeşlik Derneği. Ben orada 5 yıl görev yaptım.
Millet için yılmadan, millet için yılmadan, devlet için yılmadan, kavgaları verensin.
En son ada başkanı özel kalem.
Sen mücahit, Erbakan hocamızsın bizim canımız.
Efendim?
Alemin İslam'da en imamımız, uçlarında dalga dalga bayrağımsın. Sen mücahit, Erbakansın. Sen mücahit, Erbakan hocamızsın bizim canımız. Alemin İslam'da en imamımız, uçlarında dalga dalga bayrağımsın. Sen mücahit, Erbakansın. Sen mücahit, Erbakan hocamızsın bizim canımız. Alemin İslam'da en imamımız, uçlarında.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. رب العالمين. الفاتحة.
Beyler rahatınıza bakın. Yukarıda sandalyelerde her şey bol.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîqî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbimize hamdolsun, senalar olsun. Bizleri şu dünyaya imanı, İslam'ı yaşamaya layık eyledi. Bizleri bugün de Allah'ın yüce kelamı olan Kur'an'ı dinleyip en önemli safhası olan amel safhasına koymayı da cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müesser eylesin. Şimdi cemaat-i Müslümin ve Müslümeler, buraya asker eğlentisi denilen kelimeyi burada aynen uyguluyorum. Çünkü İslam'ın böyle günlerde eğlenti denildiğini hadis-i şeriflerde rastlıyoruz. Düğünlere eğlenti dendiğini hadis-i şeriflerde rastlıyoruz ve asker eğlentileri diye de biz de ad takıyoruz. Şimdi günümüzün mevzularından bir tanesi, biliyorsunuz sohbet güncel konulardan yapılır ve güne bütün zulme uğrayan Müslümanları şimdi saymaya kalksak zamanımız gider ki sayalım: Filistin, Irak, İran. İran pek bir şey çektiği yok şu anlar ama Allah onları da azaptan muhafaza eylesin. Libya, bunun gibi tüm İslam şehirlerinde bakın, bir Amerika, bir İsrail, bunlar hiç zulme uğramıyorlar. Şimdi uğramıyorlar ama Rabbim gelecekte inşallah İslam alemini toplayarak, güçlerini payidar ederek, toplayarak bir tarafa insanlara, tüm İslam alemine de payidar kılacak ve İslam dünyaya hakim olacak inşallah. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde Bakara suresinin 154. ayetinde hepimiz biliyoruz değil mi? وَلَا estaizu billah وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Bu ayet şu an İslam alemine, şehit alemine, şehid-i şühedaya ait bir ayettir.
Rabbimiz Teala Hazretleri bu ayeti boşuna söylemedi değil mi? Günümüzü kastederek o zamanın Bedir ehlini, Uhud ehlini, Hudeybiye Antlaşması'nda dönüşte çıkan gazveyi, Mute'yi, bütün savaşları kastederek, İslam alemini kastederek bu sözü Kelamullah'ı söylemiştir. Rabbimiz şehitlere sakın ha diyor ölü demeyiniz onlara. Onlar nedirler? Sizden daha rahattadırlar. Sizden daha ferahtadırlar. Siz dünyada olanlar, ey şu an dünyada olan Müslümanlar, Rabbimiz bize sesleniyor. Siz borçlanırsınız. Siz yersiniz, içersiniz. Fakat bu yemeği içmeyi çalışarak kazanırsınız. Onlar şu an öyleler ki aklarından geçenleri, akıllarından düşündükleri şeyleri Rabbimiz onların imamına, önüne emrediyor, halk ediyor, onları yediriyor, içiriyor. Şimdi o alem mi rahat, şu alem mi rahat düşünelim bir inşallah. Rabbimiz vaadinden la va'dallah.
Edenleri, içki içenleri, ey gavurlara, gavurların önünde diz çökenler, sizleri Allah söz vermedi mi ki cehenneme koyacağım? Rabbimiz sözünden dönmez. Her şeyi yapacaktır Rabbimiz. Yarın göreceğiz. Belki bugün şüpheye düşenler var. Yarın ahirette Rabbimiz bizim önümüze geçecek. Biz onun önüne geçeceğiz. Diyecek ki Rabbimiz, ey ya eyyuhel abidun, ey ibadet etmiş kullarım, sizler buraya geldiniz. Sizler buraya mecburi dönüşler yaptınız. Fakat ben sizleri yarattım.
Fani yarattım.
Baki olan benim.
Benim.
Siz bana dönücü mi?
Değil mi?
Rabbimiz bizi kendine döndürmeyecek mi? Döndürecek. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona döneceğiz değil mi? Rabbimiz bizleri toplayacak.
Ayırt etmeden. Şimdi geldiniz mi benim sözüme? Geldiniz mi benim emr-i taatıma? Şimdi mecburi dönüşe geldiniz mi? Şimdi ayrılın bakayım. Ameli salihler, ameli kafirler, ameli münafıklar, ey günahkarlar ve Müslümanlar, ayrılın bakalım. Rabbimiz bizi ayırmayacak mı? Ayıracak. Hepimize yaptığımız iyiliklerden ve yaptığımız kötülüklerden soracak. Femen ya'mel miskâle ile mükafatlandıracak. Ne ile? Cehennem narı ile. Eğer ki iyilik yapmış isek, Allah'ın emir ve taatine uymuş isek de bizleri cennetle mükafatlandırıp cennet naimine, tahtihimul enhar, altından nehirler akan cennetlere bizleri kavuştursun inşallah. O gün iyi amel işleyen kulların zümresine ilhak olalım inşallah. Rabbimizin sevdiği, bakın Rabbimizin sevdiği amellere bugün muvaffak olamazsak halimiz perişandır. İnşallah Rabbimize hakkıyla şu dünyadayken dönüş yapalım. Günahları bırakalım.
Rabbimize yönelelim. Onun emru taatı ile, emru fermanı ile meşgul olalım, iştigal edelim.
Neyi çekiyor? El sallasana.
Şehit dedik. Bu şehitler nedir? Şimdi onları Muhammed Avvame Hoca Efendi'nin çıkarttığı bir, onun kendi yazılarından inşallah size nakletmeyi düşünüyoruz. Şehit sadece savaşıp askerde şehit olan mıdır? Yoksa Allah'ın emrine uyup da şimdi anlatacağız. Onlara pek şimdiden girmeyeyim. Şehit 23 şubeye ayrılmış. Şehitler. Şehitler. Bugün böyle anlatıyorum ama Rabbimiz gidecek olan askerimize ya, sağlığı ile gidip sağlığı ile dönmesi nasip eylesin. Allah yolunda ölen ve öldüren bunlara şehit deniyor. Bunlar Rabbim seni o hastalığa sana onu emreylediyse, sen bu hastalığı ömrün daha hayatta iken yaşayacaksın dediyse, sen o hastalıkla da bir daha dönüşü olmadığı için öleceksin ve bu hastalıkla ölen de nedir? Şehittir.
Bu arabayı
Zatül Cemb. Zatül Cemb hastalığı da nedir? Karaciğer hastalıkları.
oralarda.
Bakınız bunlar hep hadis-i şeriftir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zamanın tıbbı ile bakın tıp dilinde nasıl konuşuyor. Zatül Cemb nedir? Karaciğer hastalığı. Demek ki o zaman da bilim varmış değil mi? Bugün alimlerle dalga geçiyor profesörler. Hani ilahiyat profesörlerini koymuyorum içine de sizin okuduğunuzda ilim cehaletin ortasına düşmüşsünüz diyorlar. Ama bilmiyorlar ki Allah'ın ilmi ne kadar geniş. O okuduğu tıp ilmi Kur'an'dan çıkmadır, onu bilmiyor. Onu aklından zikretmiyor, düşünmüyor, fikretmiyor. Rabbim onlara da hidayet eylesin. Onları ibadete taatına çevirsin inşallah. Sonra karın hastalıkları. Karnı ağrıyan, karın ağrısından ölürse nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şehittir buyuruyor. Karın hastalığından ölen. Bakın İslam ne kadar bonkör değil mi? Bonkör İslam. Ne güzel bir dindeyiz elhamdülillah. Her şeyden sevabı var. Müslüman akıllı olmalı diyor bir hocamız. Müslüman akıllı olacak. Lavaboya girerken Allahümme inni a'udhu bike minel hubsi vel habais deyip ettiği o dünyevi bir işten sevap alacak. Çıkarken Elhamdülillahillezî ezhebe annil eza ve afani diyecek, ondan da sevap alacak. İslam lavabomuza bile sevap veriyor. Dikkat edelim, bu ilimleri öğrenelim, tahsil edelim inşallah. Sonra hamile iken karnında çocuk olan, ölen bir kadın, doğururken ölen veyahut da karnında iken ölen bir kadın nedir? Allah'ın izniyle şehittir. Rabbimiz onu şehitlerden yazacağını vaat ediyor.
Sonra çocuk doğmuş 40 gün geçmiş. Daha 40 gün geçecek. Bu hale ne deniyor? Hafıza sıradan söylüyorum. Lohusalık dönemi deniyor değil mi? Rabbimiz bizlere bakın sıkıntı veriyor, hastalık veriyor. O hastalığı sen kendin mi ediniyorsun? Hayır. Fakat bu sıkıntıya, bu hastalığa sabredersen Allah seni mükafatlandırıyor. Böyle güzel bir dinimiz var. Elhamdülillah. Verem hastalığından vefat edenler, bunları da Rabbimiz şehitlerden yazacağını vaat ediyor. Nedir? Dönüşü olmayan bir hastalıktır. Sonra 17 Ağustos'tu değil mi deprem zamanımız? 17 Ağustos'ta bir sürü insanlarımız göçük altında kaldı. Binaların altında kaldı. O binaların altında kalanları da Rabbimiz şehitlerden yazmış. Hadiste gördük değil mi şimdi? Yanarak ölen, suda boğularak ölen, malı uğrunda ölen, sonra ailesini korumak için ölen, dini uğrunda ölen, kanı uğrunda ölen, kendisine yapılan haksızlığı örtmek uğrunda ölen, Allah yolunda sınırları korurken ölen, şehitliği isteyerek yatağında ölen, bakın şehit olmuyor, sadece şehitliği talep ediyor. Allah'ım sen beni şehitlerden yaz diyor, fakat yatakta yatıyor değil mi? Allah bunu da şehitlerine yazacak. Harpte yara alıp ölen şehit, değil mi? Bu da şehittir. Mescid-i Aksa'yı bunu özellikle söylemişler. Çünkü Mescid-i Aksa'nın korunması. Şu an Mescid-i Aksa kimin elinde? Yahudilerin elinde. Mekke kimin elinde? Medine kimin elinde? Müslümanların elinde. Bunların özellikle korunmasını istiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bugünü gördü. Bugünü gördü. Bugünümüzde Mescid-i Aksa nasıl Yahudilerin ve Hristiyanların elinde, Peygamberimiz bizi onu onların elinden almaya teşvik ediyor. Çünkü Mescid-i Aksa Müslümanların hakkıdır. Zalim hükümdarın Allah ve Resulünün yanında oldular.
Şehit oldu. Hayır.
Allah'ın dinini yayma uğrunda canlarını feda ettiler. Zannetme onları. Ne zannetmeyelim ya Rabbi? Söyle bize de envaten onları ölü zannetmeyiniz. Daha deminki ayetin tefsirli bir şekilde inşallah size anlatmaya çalışacağız. Bel hum, onlar bilakis nedirler? Nedirler? Ehyâ'u, diridirler. Onlar dediğimiz gibi biz burada yemek için çalışıyoruz değil mi? Bedava kimse gelip bize para vermiyor. İktidara gelmek için uğraşıyoruz değil mi? Kimse bize al bu iktidar senin demiyor. Bunları demeyen Allah ne diyor? Şehide bunu söylüyor. Sen canını verdin. Sırtını tabiri caizdir Allah'a dayadın. Allah seni hiç yolda, yarı yolda bırakır mı? Allah seni her zaman peşindedir. Allah seni ne aç bırakır ne açıkta bırakır.
İnde Rabbihim. Bu şehitler neredeler? Onlar diridiler ama bunlar şu an burada mı? Neredeler? Hayır. Onlar inde Rabbihim.
Yunuslar toplandı geldi. Şimdi aralarındaki en büyük hacimli olan Yunus şöyle dedi. Dedi ki Yunus peygamberi benim yutmam herhalde bana nasip olacak. Çünkü ben dedi cüsseliyim, o küçükleri iterim, araya girerim Yunus Aleyhisselam'ı kaparım dedi. Bunu böyle düşündü. Yunuslar bile demek ki kibredebiliyor. İnsanlar da kibredebiliyor. Yeter ki bu hatadan dönmek lazım. Allah'ın ibadetine, taatına ve onun istiğfar içerisine dönmek lazımdır. Ve oradaki küçük bir Yunus şöyle düşündü. Dedi ki Yunus peygamberi dedi, benim yutmam bana nasip olmaz. Ben küçük olduğum için beni böyle ezerler geçerler. Ben dedi en iyisi şu köşede durayım. Derken onu düşünürken Yunus Aleyhisselam düştü denize. Okyanusa düştü. Hemen oradaki büyük Yunuslar aralarında konuşuyorlar veyahut da dolaşıyorlar orada bir yerde. Yunus Aleyhisselam'ın düştüğünü görmediler. Küçük Yunus kaptı onu. Küçük Yunus'a nasip oldu. Peki bu bir tek bu örnek mi var? Hayır. İkinci bir örnekte hayvanlar alemini Süleyman Aleyhisselam topladı. Aleyhissalatu vesselam. Topladı ve dedi ki insanların aralarında bir liderleri var. Meleklerin aralarında bir liderleri var. Hayvanların arasından da bir lider seçeceğiz. Oradan fil dedi ki ben dedi aralarındaki en büyük benim dedi. Ben dedi bunları dedi herhalde lideri olurum. Aralarından çıktı bir tane daha aslan.